Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Biz burada annemle beraber size demiştim anneannemle gideceğim diye. İşte arkadaşlar. Belki isterseniz videomuzu istediğiniz video çekebilirim. Tamam bakın arkadaşlar. Bunları buraya topluyoruz. Boşalttım çantamı. Boşalttım çantamı. Arkadaşlar biz gideceğiz. Ben hemen hazırlık yapıyorum arkadaşlar, belli oldu gördüğünüz gibi. Allah, telefon düştü. Arkadaşlar tamam işte. Ben şimdi bu eşyaları çıkardı annem burada bak. Hepsi boş eşya. Bunun neye gerek var? Hepsi boş. Aa, bu slime çantada erimiş, her yeri dağılmış var ya. İğrenç olmuş. İğrenç olmuş işte. Bekleyin. Aa, çok güzel olmuş. <laughs> Çok güzel olmuş ama yine de. Bu çok kötü olmuş arkadaşlar. Var erimiş. Bir saniye. Şöyle. Tam örgüsü. Şurada oynayalım mısın? Hadi gel oynayalım birazcık. Bir saniye. Bir saniye bekleteceğim herkesi. Aa. Herkes beklesin. Tamam. Abone olmayı unutmayın canlı yayın için. Belki anneannemle de canlı yayın yapabilirim kardeşimle. Bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben size sonra başka bir videoda Labubu göstereceğim. Labubu. Ama buraya bir kıyafet koyalım. O yarın akşam işi. Arkadaşlar bunu getirmeyeyim. Bu slime neye yarayacak diye düşünüyorum. Getirmeyeceğim. Ben sadece bak makyaj eşyalarını falan getireceğim. Yani işte şuraya koyalım. Makyaj eşyalarını buraya koyacağım arkadaşlar. Şuraya koyacağım. Şuraya. Şuraya. Büyük yere değil, küçük yere. Şu ortancı yere koyacağım. Değil. Ortancı yere koyayım. Kağıtları atacağım. Bakmışlar. Bir sürü yer almışlar kendine. Umarım içinde başka bir şey yoktur. İlk önce şu ikilileri atıyorum. Bir adet ruj. Ha, bunu sonra süreceğim. Bunu atıyorum. Yani videoyu çekeceğim arkadaşlar. Kağıdı koyarım. Aa, dur. Şunu işte bir şey yapabilirim belki. Şunu açayım da durayım. Ay bir dakika arkadaşlar.
Tamam. Şimdi şu gördüğünüz şeyi şunun içine koyacağım. Bir saniye. Videoyu durdurup yapacağım bu işlemi. Videoyu durduramam arkadaşlar. Bekleyin. Bir saniye o zaman. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar hadi açabilir bulduk. Aa, kendi yaptığımda bu video bulduk. İsmi ne var acaba? Evet arkadaşlar, kaydı durdurmuştum. Arkadaşlar ben küçükken de anneme söylerim. Babama söylerim. Bunu bana aç diyor. <laughs> Tabii başkaydı o. Aa, içinde turuncu tokalarım var. Diğer arkadaşlar turuncu en sevdiğim renk olduğu için öyle bir şey koydum. Neyse buraya koyacağım. Ha, bunu buraya koydum. Burada hep boş yer var. Hep boş yer. Aa, bunu biliyorum. Bu da nereye açıyor acaba? Bunu da buraya koydum. Aa, bu içinden çıkmış zaten arkadaşlar. Ben yerleştireceğim, sonra şey yapacağım. Şu aynamı da koyacağım. Aynam var bir tane. Bir ayna. Evet. Bir tane bilezik var. Harbiden gelmiş. Şöyle açılabiliyor. Bunu belki bir gün takarız. Ama ne zaman takarız onu bilemeyiz. Arkadaşlar burada aa, poğaça gibi. Aslında benim hamburgerimin şeyi ama poğaça gibi yapmış. Bunu almayacağım. Buna gerek yok herhalde. Ya boş şeyleri almayacağım. Aa, arkadaşlar bunu şimdi çok güzel bir şey. Ya burnun şeyine çok dikkat etmişler. Bakar mısınız? Oraya yaklaşın. Şu burnun şeyine aşırı dikkat etmişler. Ve burnun hani atları falan da böyle insanların da mesela burnu böyle kırmızı oluyor ya. Bak burada bunu ben yapıştırırım. Kalbe böyle şeyini saplıyor. <laughs> Boynuzunu gibi göstersin. Aa, ojem var burada. Ama oje sürmüyorum. Yok çünkü size sürmeyin sakın. Ben düne gitmediğimiz ya da bir şey yapmadığım sürece sürmüyorum. Tamam. Heh. Bir de şu makyaj aletim de var. Hızlı koyacağım arkadaşlar. Gece olmuş. Biz hala bununla uğraşıyoruz. Çay içmeyi unuttum. Ve arkadaşlar hızlı oluyoruz şu anda. Ondan sonra görünmez kalemim yazıyor. Sonra gösteririm. Hayır, başka bir video, belki başka bir gün. Şuna koyuyorum. Bana lazım olur. Not alıyorum falan işte. Ah, kaç yıldır açmıyorum size. Başka şeyde göstermiştim. Bunu almayacağım yukarı.
Şunu da almayacağım. Bu ne ya? Neyse. Labubu yapmıştım. Dur labubu göstereyim size ama almayacağım labubu. Ne yapayım ben kağıt labubuyu? Çünkü gerçek labubu var ama neyse. Almayacağım ya, ne yapalım kağıt labubu. Bak arkadaşlar. Karşınızda gerçek. Bakar mısınız? Benim yaptığım da gerçek. Çok seviyorum ben labubu. Çok güzel yaklaşıyor. Wow. Go. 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 Go.